Şimdi bir başka izleyicimiz herhalde e, oruç ayı geride kaldı ama belki nafile oruçları e, dikkate alarak soruyor.
Tabii.
Sahura kalkıp niyet etmezsen oruç kabul olur mu?
E, sahura kalkmak şart yok. Niyet sahura kalkmadan da yatmadan da yapılır.
Sahura kalkmak bir tür niyet değil midir zaten?
Sahura kalkmak zaten fiili niyettir. İlla dilden niyete lüzum yok. Ama sahura kalkmadıysa da gece yatarken niyetlense o niyet olur. Ama her oruç bir değil. Orada tasnif var. Yani e, geceden niyet hangi oruçlarda şart? Adakta. Yani bir gün oruç tutacağım şu işim olursa. Adakta şart. E, kefaretlerde şart. Yemin kefareti tutan veya altmış bir onlarda şart. Yani kaza orucunda. Ramazan'dan kazam var. Bunlarda geceden niyet şart. Geri kalan nafilelerde falan kaba kuşluğa kadar. Yani diyelim ki öğlen ezanına yarım saat kalana kadar niyet edebilir. Çünkü günün ekserisini oruçlu geçirsin diye. Aksi takdirde niyetsiz olan bir şey normal yemek bulamadın aç duruyorsun gibi olur. Niyetsiz hiçbir şey ibadet olmaz. Namazda istediğin hareketi yap, niyetsiz namaz olmaz. Hani aynı kılsan da niyet şart. Hal böyle olunca kaba kuşluğa kadar onlarda da e, müsaade var nafilelerde. O zamana kadar mesela misafir gelse falan da açıyorsun yani. Eve misafir geldi sabahın dokuzunda kahvaltıdasın. E adama buyur etin, adam sen de ye falan ısrar ediyor. O da sevaptır. Açarsın ondan beraber nafile oruçsa. Sonra o vacip oluyor ama açtığın için. Güne gün sonra tutacaksın.
Kazası.
Kazası gerekiyor. Yoksa normalde kaza gerekmez ama niyet ettiğin için vacip etti kendine meselesi var. Ama oradan misafiri sevindirmekten dolayı çok daha fazla sevap var. Yani açmak. Ama bu kaba kuşluğa kadarla mukayyettir. E sen saatin şu andaki hesapla konuşuyorum on ikilerde falan açamazsın. Nafile oruca niyet ettinse. Yani onun için sahura kalkmak yani diyemeyelim ona da geceden niyet diyelim ona yani. Sahur yanlış anlaşılıyor.
Evet.
Geceden niyet efendim nafile oruçlarda şu anda tutulan yani Muharrem şu bu. Pazartesi perşembe oruçlarında şart değil.
Pazartesi, perşembe oruçları. Evet. Sahura kalkmak da illa lafzen, e, lisanen söylemeyi gerek.
Nafilelerde şart değil. Söylemek manasında değil, eylem olarak fiili tatbikte niyettir zaten.
Evet.